Herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlandım. Şimdi neredeyiz? Fotomu istemeye gelecekler. Oradayız. Şimdi hazırlanıyoruz. Hazırlanma aşamasını da size çekeyim dedim. Daha damat tarafı gelmedi. Videoya başladık. Evet, burada hazırlık aşamasında bir gelinimiz var.
Merhaba. Selo harika.
Hemen linkini bırakıyorum.
Evet. <laughs> Hesabım yok ama Instagram'da.
Nasıl gidiyor?
Harika gidiyor şu anda. Saçını bitirdik. Makyajını da zaten kendisi hazırlamış ve çok güzel olmuş.
Şu an maşa yapamadığım için o kadar size özeniyorum. Açıyorum saçları şimdi.
Benim değil. Bana gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin Aslan.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Paparazziler gibi.
Merhaba, hoş geldin oğlum. Biri kalmış değil mi?
Ya dışarıda kaldım demek.
Biri kalmış.
Lan benim yuvalarım nasıl kaldı? Ne oluyor? Ne?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim. Siz nasılsınız? Hadi. Siz nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de şükür. Para vermedik hepsini.
Dağıstan'dan kız alıyor. Dağ oranın şeyi. Kendi yukarı Kırklar'da.
Vallahi bizim bu kafa dinlemek için bizim alanı mükemmel.
Mükemmel.
Yani tam böyle
Bırak köyler de değerlensin biraz.
Köy.
Köyler değerlendirecek, değerlenecek de biz değerini kendimiz bitiriyoruz. Şimdi benim köyde yer var. Zeytin
Üçer üçer pişmesini mi bekleyeceksin?
Bir şey söyleyeceğim ben.
Getireyim pirizi.
Ben de buraya beş kişilik yapıyorum.
Alır mı diğerini?
Alır, beş alır.
Orta yapıyorum.
Şey, bunu takar mısınız? Takamayız ya. Dur ya.
Keşke bunları bir kavanoza
Bunları buraya mı alsaydım, bunları buraya?
Yok,
Sen canım kavanoz mu istedin?
Hani
her şeyi atla boyayıp kova burcu. Senin
Çok severim böyle fotoğraf.
Hızlıca bak. Yap kanka.
Elimlerle geliyor.
Nerede çöp? Çöp aldığımız kol. Bir tane fincan. O iş bende. Bunu tabii daha güzel olsaydı daha güzel çekerdim ama. Yenge sana da fincan ver. Ben de.
Bingül bence değişir.
Video.
Şunda altı tane var ya, altı tane olanı sen yap, dört tane olanı o yapsın.
Ben beş tane koydum ama.
Bu daha geniş.
Beşer tane koyduk ikisine de.
Beş tane koydum, ona beşer tane koyduk. Beşer tane alır götür.
Koydu.
Biz yaz şeyi.
Evet.
Boş ver.
Sizin işiniz azıcık daha herhalde.
Yağmur işsiz.
Ben gideyim de biz görüşmeyelim.
He?
İlk defa çekiyor.
Kameracı neredesin?
Bundan köpürmez. Ama içinde toz kalır.
Şekerimiz. Şekerimiz.
Dur çiçeğini çek gel.
Bundan sonra.
Misafirlere şekerli, damadımıza tuzlu.
Bir şey diyeyim, keşke dörtlü yapsaydık.
Çiçeğini çektim.
Bu beş kabaracak, daha birazcık taşıma imkanı olur. Köpük yani hiçbir şey olmaz.
Ben üç tane, dört tane atıyorum.
Ben de, ben normal tatlı kaşığıyla attım. Dört tane.
Dört tane attım.
Prizi bana yakınlaştırın.
Birazcık kabardıkça üstünden alırız.
Fotoğraf mı çekiyorsun? Hocam.
Görüyorsun canım kahve. Yalnız düğmeye basmamam <laughs> sabahtan beri
Gönderdik çeksinler. Gaydik yenge. Kız yengeleri. Almadık deme yani.
Bakıyoruz.
Almadık deme.
Oldum vallahi.
Şurada benim şeyi de çektin mi
Kardeşim de onu da başarmış.
Of var ya nasıl sıcak ya.
çiçeğini?
Bir tane yerlemeci tutmadık mı?
Onlardan da alalım.
Zaten burada kaç tane var şu an? Beş, dört. Kendine Mısır prensesi, prensesi sandım vallahi yani.
Şurada bak kutunun içinde işte Ülker yazıyor.
Allahu Ekber. Bir şey olmaz.
Taşarken çekin dedim, neredesiniz?
Pardon. Kanki iyi sola baksın.
Şey koydunuz mu masa? Begüm?
Sana doğru karşı taraf.
Ya suları getirin ayrı getirin.
Esra. Hanımefendi. Bu da sizin hanımefendi.
İki.
Yapacak bir şey yok.
Çekemedim.
Dört gitti, dokuz da burada, beş daha olacak. Sen, sen götür önden onları. Bir de iki dakika beklesin herkes içerken.
Bir tane daha su lazım gençlik.
Kaç tane?
İki.
On İki tane su lazım bana.
Sadece iki. Beş tane mi kahve lazım? Bir baksanıza bakalım.
Dört yaptık, altı yaptık.
Kanka inşallah
Yağdanlığı da
Küçük odada da belki
çatlamaz.
alayım mı?
bak bakalım.
Yağdanlık orada dekor olsun. Dur o zaman önümdeki her şeyi alayım.
Ben bakmadım buna. Durmuyormuş burada.
Yağdanlığı alın bence. Tutarsın elinle zaten.
Şeyden, diğerinde şu, şunun üstüne koy bakalım.
Hayır.
Bir saniye.
Şöyle fotoğrafçılar gibi yakınlaşın bakalım bir şeyler.
Video bir saniye video. Bir saniye.
Videocu nerede? Kız diğer tarafta tutacağım.
Start. Kanki artık karıştırma köpük.
Fotoğraf çeken var mı?
Yok ama çekeceğim şimdi.
Çekin bakalım.
Peki. Müsaade et bakayım.
Ama midesi şey yapmaz az.
Götüreyim ben. Alayım.
Ay su koymadım. Şuna bir su koysan ya.
Onun üstüne sakın doldurma da.
Kıyamam sana da. Götüreyim mi?
Götürün götürün.
Ya olmaz olmaz. Ana...
Hep öyle yapıyor.
Şimdi sonra da anneannem kaldı orada.
Kaynağı indi herhalde. Hocam hazırız. Ya soğuk da içer bence. Uzatalım.
Evet, kahvemizi içtik.
Hadi bakalım kız götür.
Ortaokula gittim orada demircilerde.
Götür artık.
O zaman demirci dükkanı vardı değil mi? Demirciler de Üç kahveler olduğu yerde değil mi?
Hocam
Sanayi orada diyorsun.
Yani sanayi oradadır zaten tabii.
Sanayi kesin orası yani.
Hele şükür geldik abi Fatoş.
Ya neredesin?
Şeye
Frene zor bastık gidiyorduk.
Kızımızı almak kolay değil.
E, Hal- Halil gari çok hemen bakan.
Bak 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 bak. Şeylere bak. Hepsi şey peşinde.
Ya.
Onlar iyi
Çekip.
Evet.
Herkes çekim yapıyor.
Çekim var şu
Tatlı oldu.
Yok.
Bizden görebiliyor musun?
Şey.
Kayınpeder.
Damat.
İki tane damadı var bak.
Hepsi bu oldu.
Bu kadar yani.
Hepsi mi bu?
Ya başka yok.
Siz nereden emeklisiniz? Bağkur.
Ben de tam da Bağkur'dan.
O son tuzağı atmayacağım.
Çiftçi Bağkur'da.
Çoğu şey-
Kayınpeder yıllarca tütüncü.
Şimdi tabii ki böyle şeyler güzel. Az önce de dedik. İki genç insan bir araya geliyor. Bunlar yuva kuruyorlar. Allah artık e, hayırlı geçim versin. Kızdığında biri sussun. Biri <laughs> söylediğinde biri gülsün artık. E, hayatlarını devam ettirsinler diyelim. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Anlasınlar,
Tabii.
Hoşça kal amca. Hayırlı olsun.
Anam kanka.
Ben mi alayım?
Evet, size vereceğiz ama onu sana bekliyoruz.
Tamam.
Hadi Allah sana.
Resim çekilmedi ki.
Aa, resim çekilmedi. Köpek.
Şimdi makyajımı çıkardım arkadaşlarım ve Fatmalardan geldik. Kızları eve bıraktım. En sonunda ben de artık evime geldim. Bergama'dayım bu arada. Arkadaşım burada istemesi oldu. Arkadaşımın burada istemesi oldu. Ailesiyle beraber zaten burada oturuyorlar. Ben de iki gün önce geldim. Ay mis gibi oldum çıkarınca makyajımı ya. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlarım, bu şekilde bir video başlatayım dedim. Bize de bir hatıra kalmış oldu. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Gerçekten çok keyifli bir akşam geçirdik. Artık ne kadarını yansıtabildim size bilmiyorum. Sonrasında bayağı bir oynama <laughs> gerçekleştirdik. Oralarını çekemedim. O şekilde. Umarım siz de keyifle seyretmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden bana destekleriniz için. Hepinizi çok öpüyorum.